Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolay, en basit şekliyle silindir nasıl çizilir onu göstereceğim. Önceki videolarımda dikdörtgenler prizması, küp en kolay nasıl çizilir, yıldız elimizi kaldırmadan en basit yıldız çizimi nasıl yapılır onu göstermiştim. Bu videomda da sizlere silindir nasıl çizilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz silindirin üst ve alt kısımları daire. Bu silindir çizerken önce daire çizmemiz gerekiyor. Yalnız bunu biraz elips şekilde yapmamız gerekiyor. Şöyle silindirimizin üst kısmını çiziyoruz. Daha sonra alt, alt kısma doğru çizgilerimizi uzatıyoruz. Ve altına da yine aynı şekilde daire olduğu için burası da arkadaşlar elips şeklinde görünüyor. Buraya da elips şeklinde dairemizi çiziyoruz. Silindir çizmek bu kadar basit arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Şu kısım arka kısımda kaldığı için burası kesik çizgiyle yapılabilir. Yani daha uygun olur. O yüzden o şekilde de tekrar tekrar bir silindir çizeceğim şimdi sizlere. Elips şeklinde dairemizi çizdik. Aşağı doğru dikdörtgen şeklinde olması gerekiyor. Onu da çizgilerimizi uzattık. Alt kısmına da yine elips şeklinde yaptık. Şurayı göstermek istiyordum arkadaşlar. Burayı yapıp silebilirsiniz de. Şöyle silelim. Sildikten sonra da burayı kesik çizgiyle gösterirsiniz arkadaşlar. O arka kısımda kaldığı için bu şekilde silindirimizi çiziyoruz. Son olarak renkli kalemle tekrar bu işlemi yapıp videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Daha net görünmesi açısından. Üst kısma elips şeklinde dairemizi çizdik. Aşağı doğru çizgilerimizi uzattık. Aynı hizaya geldiğinde bırakıyoruz. Daha sonra tekrar elips şeklinde dairemizi çizdik ve silindirimiz hazır arkadaşlar. Silindir çizmek de bu kadar basit. Dediğim gibi eğer e, tabii kurşun kalem kullanırsanız, kullanmazsanız şu kısmı kesik çizgiyle yaparsınız. Daha uygun olur. Arkadaşlar umarım bu videom sizlere faydalı oldu. Yeni, güzel, faydalı videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup destek olursanız YouTube'un süper teşekkür ve üye olma ayrıcalıkları var. Bunlar bizim kanalımızı geliştirmemiz için önemli. Bunu da yaparsanız memnun oluruz.
Tekrar e, sizlerle güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalım olan Bilgi ve Eğlence Zamanında kalın.